Merhaba arkadaşlar. Ne arkadaşlar lan, sanki çok abonem varmış ki. Neyse, bugün size bir icat tanıtacağım. İnsan fırlatma makinası. Şimdi aslında çok basit bir devre. Şöyle. Yani istediğiniz bloğu koyabilirsiniz. Ben süs amaçlı diye yaptım. Şöyle TNT. Aha. Bir de şöyle bir parkur yaptım arkadaşlar. Uç. Heh. Yani bunu bana bir arkadaşım söylemişti. Ben de neden çekmeyeyim ki dedim. Ve buradayım. Böyle bir parkur yaptım. Ama parkur diyorum. Alan yaptım. Zevkli olur diye düşündüm. Arkadaşlarla da yarışabilirsiniz bu şekilde. Şöyle. Hadi. Böyle. Evet. Çok kötü bir sorun var. Evet. Böyle normal yapalım sizle. Ona bakmayın. O ata bakmayın, gereksiz bir şey. Şimdi malzemeler. Bir tane herhangi bir istediğiniz blok. Şu olsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Kızıltaş, düğme ve su kovası. Şimdi böyle bir delik açıyoruz. Olmadı orası. Şimdi şurayı. Evet. Şimdi suyu böyle döküyoruz. Yani şu şekilde şunu koyuyoruz. Şu şekilde diziyoruz. Şöyle. Ortaya koy. Sonra redstone'la, yani kızıltaş böyle çek. Etrafına. Böyle. Şöyle. Evet. Şimdi TNT'leri Böyle koyunca düğmeyi şu şekil. Yalnız bir sorunu var. Game mode'da olmayınca öldürüyor hani. Ve istediğiniz şeyi fırlatabilirsiniz. Hani bu şekilde. Örneğin bir creeper mesela. Neden fırlatmayalım ki? O şerefsiz yaratığı neden fırlatmayalım? İşte böyle. Sonra şöyle basamadım. Ah işte. Öl geber pislik. Hadi. Uçtu. Ve bir de Easter egg göstereceğim. Çoğunuz biliyorsunuzdur hani. Yani yeni bir şey değil. Evet, name tag'i alıyoruz. Bir tane de örs. Buraya. Ha, arkadaşlar bu arada yine ve yine altını çizmek isterim. O icadı bana bir arkadaşım göstermişti. Eğer daha önce yapanınız olduysa yani çalmak gibi değildi niyetim. Hani ben bir arkadaşım söylemişti. Ben de neden yapmayayım demiştim. Evet. Böyle yapınca dinner oluyor. Yaratıklara da uygulayabilirsiniz. Zombiciğim gel. İşte. Güzel. Atınız ters şaha kalkarken izlemek harika bir zevk. Bugünlük videoda başka ne gösterecektim ben? Ha evet. Bir de köylüler de bu easter egg işlemiyor. Yani göstereyim. Köylü. Böyle. İşlem. Köylü. Ha doğru, zombi var. Evet. Böyle daha rahat olur. Nerede? Bakın mesela işlemiyor. Oha oldu. Boş verin arkadaşlar bunu siz. O herhalde <laughs> yeni bir update sonucu gelmiş. Çünkü yani işlemiyordu. Bakayım.
Gel lan buraya, kaçma. Kaçma lan. Ha. Olmuyor. Demek ki işlemesi çok zor. Neyse. Onu yapmak için de buraya yine bu at demiyorum ve tada. Evet. Şimdi böyle hani başka bir şey var mıydı? Onu sonra başka videolarda gösteririm. Ben Eren ve en içten dileklerimle oyunlarınız bol olsun. Yok, bu giriş olmuyor. Neyse, ben kendime bir şey düşünürüm. Hadi hoşçakalın.